Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yine virüs testi diyoruz ve yanımda bu sefer hiç kimse yok. Dırırı. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün PC infazı deniyoruz. Bunu bir tane arkadaşımız önerdi. Hemen şuraya ismini falan koyarım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like attıysanız, bir de Discord sunucuma katıldıysanız hadi başlayalım. Şimdi beni oku diyor, okuyalım. Bilmem ne bilmem ne. Okumayalım. Boş ver. Şimdi arkadaşlar, Windows'u boz. Bu acaba ne yaptırıyor? Her şeyi ilk önce arkadaşlar, o zaman her şeyi seçmeyelim. İlk önce mesela, yok bu olmaz ya, bu olmaz. Bunu şifrelesin mi? Fareyi delirtsin. Buna mı tıklayacağız? Tıkladım. Fare delirecekmiş. Anlamadım. Server. Neyse arkadaşlar durun. Windows'u bozsun o zaman direkt. Bütün de dosyaları silsin. Hadi hepsini işaretleyelim. Bakalım ne olacak? İşaretle, işaretle, işaretle. İşaret, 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 işaret. İşaret, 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 işaret. Evet. Şimdi buradan oluştur. Ha, oluşturdu. Ne oluşturdu acaba? Ve arkadaşlar böyle ekran olduğu için özür dilerim ama olmuyordu Windows 7 olduğu için. Bunlara bastınca ben bunu anlamadım ya. Bir şey mi yapacağız buradan? Oluştur. Oluştur. Buna mı tıklayacağız? Tıklıyorum. Bir de bunu yönetici olarak çalıştıralım. Evet. Ne oldu az önce? Evet, Windows'u bozdu az önce. Az önce Windows'u bozdu.
Dede ne yapıyorsun?
Neyse arkadaşlar. Windows'u bozdu. Gördüğünüz gibi. Ama şu an başlatılıyor yani. Bu virüsü çok anlamadım. Durun bekleyin, başlatsın bir. Bu uzun sürecek galiba. Niye başlatılmıyor? Durun be, siz bekleyin, ben hemen açsın geliyorum. Yok arkadaşlar, bu açılmıyor. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Sıfırlasın bir. Açılmazsa direkt video bitti. Normal olarak başlatsın. En kötü güvenlik modda başlatırız. Açılır inşallah. Hemen bitti mi yoksa? En kısa virüs videomuz. Evet, en kısa virüs videomuz hayırlı olsun. Bir de makineyi kapatıp açalım. Şöyle hemen şuradan kapatıp açalım. Arkadaşlar gitti hemen ya. Hemen gitti. İşte infaz. İnfazın gücü. Herhalde. Yok arkadaşlar, açılmıyor ya. Bitti hemen. Burada kalıyor, açılmıyor. Biraz daha bekleyeyim bakayım ben. Arkadaşlar açıldı ama parola diyor. Ne olabilir şifresi? Ne olabilir ki ya? İnfaz. İnfaz.
Aa, şifreyi yanlışlıkla buldum mu lan yoksa? Şifre çok ayıp bir şey. Yani galiba. Açılmıyor ki. Windows'u bozdu bu. İnfaz halletti bilgisayarı. Galiba. Essele. Şu an yok arkadaşlar, açılmaz bu. Evet, parola hala hatalı diyor. Parolayı da sıfırlayamıyoruz. USB'm yok ki. Evet. Hemen şöyle bir arkadaşımıza soralım bakalım şifre neymiş. Evet arkadaşlar, o kullanıcı da bilmiyormuş. Maalesef bu şifrede kaldık. Neyse arkadaşlar, o zaman. Çok video çekemediğim için özür dilerim fakat zamanım olmuyor. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.